Hani derler ya, bayramda küs kalınmaz. Peki ya o da öyle düşünüyorsa bakalım mı ex partner adım atacak mı? Öncelikle bu video beni takip eden ve bana etkileşim veren canlar için niyet alınmıştır. Şartları yerine getirdiysen hadi bakalım aklındaki kişiyle, o küs olduğun kişiyle aranızdaki durumlara. Şimdi <laughs> öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bu kişi sizi bayağı kızdırmış gibi, yani biliyor musunuz, bu kişi sizi aşka küstürmüş. Yani şu anda bu kişiye karşı kırgınsınız, kızgınsınız ve bundan ötürü de karşı tarafa biraz mesafeli de olabilirsiniz. Burada sizin istediğiniz tek şey ne biliyor musunuz? Karşı tarafın sizin değerinizi anlaması, hatalarından ders çıkarması. Yani diyorsunuz hatalarından ders çıkar bir adam diyorsunuz. Karşı taraf burada aslında hani bu aranızdaki ayrılık durumdan ötürü üzgün. Yani bu kişi sizden yani nasıl desem böyle öncelikleri farklı durumlar olmuş. Kendi hayatta işi gücü ön planda oldu. Sizi sürekli ihmal etti. Burada üçüncü kişileri araya almış olabilir. Belki de şu an bu kişiyle üçgen arasındasınız ve bu kişi eğer sizi bırakıp da karşı tarafı başka birisini tercih ettiyse de orada mutlu değil. Yani hiç mutlu değil ve hani sizi hani üzüp kırıp sizi bırakıp gittiyse de bu kişi, sebep ne olursa olsun bu aldığı kararlarından ötürü bu kişi mutlu değil. Yani üzgün, kırgın, keşke işte bunu yapmasaydım, bu hataları yapmasaydım diyor. Evet, bakın burada sürekli seçim. Yani şu an bu kişinin size düşünüyor, aklına geliyorsunuz ama çok fazla kafasının karışık olduğunu görüyorum. Bir türlü karar veremiyor. Dediğim gibi sanki böyle gelgitli durumlar. Bu belki sizinle ilgili duygularıyla ilgili kararsızlıklar da olabilir. Yani size karşı bu kişinin içinde hala bir bağ var. Bu kişi sizi unutmuş değil. Aranızda aşk, bağlılık hala var bu kişide. Ama biliyor musunuz, zihin dünyasında yani çok fazla belirsizlikler ve kafa karışıklığının olduğunu görüyorum. Sanki bir türlü seçim yapamıyor. Biliyor musunuz? Fakat bu kişinin belki de sizinle ilgili netleştiremediği bir yol ayrımında kalmış da olabilir. Kalbi sizinle ama aklı başka sorumluluklarla da olabilir. Bu kişi bir yandan kontrol elden bırakmak istemiyor birisi. Kendi doğruları, kuralları, belki de egosu yüksek olabilir. Bu kişi duygularını açıkça ifade etmek yerine otorite kurmak, yani üstüne gelmeye çalışıyor olabilir. Sizi kontrol edemediği için de mesafe koymuş olabilir. Ama dediğim gibi kafası çok karışık bu kişinin. Adım gelecek mi peki? Gelecek bu kişi. Yani adım gelecek, bakın. Özellikle zaman olarak burada birli vadeler. Bu bir saat, bir gün içerisinde de inşallah adım atar. Yani adım atacağını görüyorum. Belki de bayramda, hani bayram geliyor. O olacak, senden af dileyen o olur. Çünkü bayramda gönül alınır. Belki bunun farkında, bunun bilincinde olacak ve bu kişi adım atacak, yani size karşı adım eylemi olacak. Umarım enerji hayatınızı çekmek için beğeni, yorum yapabilirsiniz. Beni takip etmeyi unutmayın.